Şimdi gelelim hayat bilgisine. Hayat bilgisinde hemen güzel bir paragrafla başlamış. 2000 sınıf öğrencilerinden Haluk televizyonda belgesel programı izlemeyi çok seviyormuş. Haluk belgesel izliyor. Bunu aklımda tutuyorum. Şeyma kitaplardan yeni bilgiler öğrenmeyi çok seviyor. Tamam. Şeyma da kitap okumayı ve bilgiler öğrenmeyi seviyor. Bunu aklımda tuttum. Adem ise iyi basketbol oynuyormuş. Kayra da futbol oynuyormuş. Şimdi diyor ki 2A sınıf öğretmeni demiş. Burada 2B yazmış. Bu da bir yazım hatası. Bunu görmezden gelin. Olur böyle hatalar, basım hataları ya da yazım hataları. 2B diye okuyayım. B demiş çünkü. Sınıf öğretmeni canlılar ile ilgili pano hazırlayacak. Kimlere görev versin? Bir kere ben Adem ile Kayra'yı elemem gerekiyor. Çünkü Adem basketbolcu, Kayra futbolcu. Bunlar iyi bir canlılar çalışması yapamaz pano. Belgeseli seven Haluk canlılar ile yakından ilgili bu yapar. Şeyma da kitap okuyor. Bu da güzel bilgilerini paylaşır. Haluk ile Şeyma iyi bir işbirliği yaparak pano çalışması yapabilir. Cevap Haluk ile Şeyma C şıkkı olacak. Hayat bilgisi 1C. Bir sınıf görüyorum. Yukarıdaki bilgilerden hangisi söyleyebiliriz? Bakın sınıf gerçekten darmadağın. Yere kitaplar düşmüş, kağıtlar yerlere atılmış, çanta yerde geziyor. Pekala başlıyorum. Sınıf çok tertipli ve düzenli olması nedeniyle başarı oranı yüksek midir? Hayır. Böyle sınıfta inanın başarı olan oranı düşüktür. A olamaz. B. Öğrenciler okul eşyalarını özenli kullanmamaktadır. Bu da doğru. Kullanmaktadır. Hayır, özenli kullanım yok burada. Şöyle biraz daha açayım. Kağıtlarını hep israf etmiş bu çocuklar ve kitaplar yerlerde geziyor. Bu özenli bir kullanım değil. Pekala. Sınıfımızı böyle kullanırsak ne olur? Ülke, okul ve aile bütçesine zarar veririz. Gerçekten de öyle. Gereksiz yere atılmış kağıtlar ailemize tekrardan bir defter almamıza neden olur. Sınıfın kirliliği, sınıfı pisletirsek, kirletirsek okul kendi bütçesinden ayırdığı parayı mecburen buraya kullanmak zorunda olacak. Okul bütçesi ve ülke ekonomisi ve aile bütçemize zarar olur. Cevap C. Devam ediyorum. İki tane boş bırakılan yer var. Yeşil boş, yeşil yere ne gelecek, kırmızı yere ne gelecek bulacağız onları. Kararların ortak alındığı ailelere çocuklar demokratik aile denir. Kararlar ortak alınıyorsa demokratikliktir. O halde yeşil yuvarlağa demokratiklik gelecektir. B'de görüyorum. Ama ihtimale karşılık devamını da okumalıyım. Aile içinde kararlar alınırken hepimizin kararları alınır diyorsak çocukların da düşüncesi sorulmalı. Sen çocuksun, sen karışma, senin hakkın ermez demeyelim. Bazı kararlarda onları da katalım. Cevap demokratiklik ve çocukların. B şıkkı olacak. 4.
Bir tablo var. Diyor ki bu tabloda cümleler verilmiş. Doğru olanlar maviye, yanlış olanlar sarıya boyansın. Şimdi burada B şıkkında sayfa sayısı çıktığı için gözükmüyor ama bu iki yukarısı sarı sarı ve mavi mavi olduğunu biliriz zaten. Zaten doğru cevap da bu değil ama. <laughs> Bakalım. Ellerimizi sık sık yıkamalıyız. Doğru. Mavi olacak. Aklımda tutuyorum mavi. Sağlıklı beslenmek için hep aynı besinleri yemeliyiz. Hayır. Tam tersi dengeli beslenmeliyiz. Sarı olacak. Mavi sarı. İlkini buldum. Spor yapmak sağlıklı olmak için önemlidir. Doğru. Mavi. Çok yemek yersek çabuk büyürüz. Hayır. Büyümemiz için sadece yemek yemek gerekmiyor. Düzenli uyku, güzel beslenme de önemlidir. O halde mavi mavi, sarı sarı, A şıkkı. Devam ediyorum. Beşinci soruda. Ülkemizde kültürel zenginliklerimizi gösteren birçok şey vardır. Bunlardan biri de yemeklerimizdir. Hangisi kültürümüze ait değil diyor çocuklar. Mantı Kayseri yöresine ait. Kebap Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Adana yöresinde çok sevilir, yenir. Kebap var ama pizza yöremizde ait bir yemek değildir. Bir bilgi daha söyleyeceğim. Batıdan gelmiştir pizza ve pizza bizim pidemizin taklit edilerek oluşturulmuş olduğu bir yiyecektir. Hatta ismine de dikkat edersek biz pide diyoruz ya, yabancılar bunu pideyi pida, pizza, pizza ya çevirerek bir pizzayı icat ediyorlar. Yani pideden türetiyorlar pizzayı. Doğru cevap C olacak. Bizim pidemiz onların pizzası. Bizden çalmışlar. <laughs> Bir bisiklet var. Bu bisiklet ile ilgili hangisi doğru olur diyor. Çocuklar bisikletimizi trafiğin yoğun olduğu yerlerde sürmeliyiz. Yanlış. Bisiklet sürerken tehlikeli hareketler yapabiliriz. Kesinlikle hayır. Ama bisiklet sürerken kask, dizlik takmalıyız. Doğru. Cevap C. Hemen 7. soruma geçiyorum. Hangisi kara taşıtıdır? Kara dediği kara yolunda giden taşıtları soruyor. Traktör bir karayolu taşıtıdır. Doğru. Gemi denizde gider, helikopter havada gider. O halde doğru cevap tartışmasız A şıkkıdır. Devam ediyorum. Saadettin Usta diyor ki araba tekerlekleri üretiyorum diyor. Bu adam nerede çalışıyor o halde? Araba tekerleği mobilya mağazasında mı üretilir? Hayır. Bu çiftçi midir? Hayır. Çiftçi demek tarımdır, hayvancılıkla uğraşır. Ama bir fabrika işçisidir. Lastik fabrikasında çalışıyor ki araba tekerlekleri üretiyorum diyor. Cevap C. Fabrikada çalışıyor. Devam ediyorum. Son iki soruma. Farklı ülkelerden savaş, çalışma gibi nedenlerle ülkemize gelen insanlara nasıl davranmalıyız? Bu çok fazla var ülkemize gelen, çalışmaya gelen, Suriye'den de savaş nedeniyle göç eden. Bakalım, onlara her konuda yardımcı olmalıyız. Doğru, A şıkkı. Devam ediyorum. Onlarla konuşmamalıyız. Olur mu? Konuşacağız. Mutlaka iletişime geçmeliyiz lazım. C şıkkı, ülkelerine geri gitmelerini söylemeliyiz. Hayır. Cevap A şıkkı. Onlara her konuda yardımcı olmalıyız.
Bizim de başımıza her an her şey gelebilir. Devam ediyorum 10. ve son soruya. Yukarıdaki öğrencilerden hangisinin milli mücadele ile ilgili söylediği ifade doğrudur? Sema demiş ki milli mücadeleye halk katılmamıştır. Yanlış. Milli mücadeleyi halkla kazandık. Kurtuluş Savaşı'nda ve Çanakkale Savaşları'nda binlerce Türkiye'nin her yerinden şehit verdik. Yanlış. Milli mücadelenin başladığı şehir Ankara'dır. Hayır, bu da yanlış. Milli mücadele Samsun'da başladı. Atatürk gizlice Bandırma vapuruyla İstanbul'dan Samsun'a geldi. Samsun'da milli mücadeleyi başlattı. Murat'a geliyorum. Milli mücadelede Atatürk liderlik etmiştir. Evet, doğru cevap Murat. O da C şıkkı. O halde hayat bilgisini kontrol ediyoruz. 1C, 2C, 3B, 4A, 5C, 6C, 7A, 8C, 9A, 10C. Şimdi devam ediyorum. Son 5 sorumuz İngilizce. İngilizce, İngilizce, İngilizce. O da burada.